Kars'ta Çakmak köyündeyim. Yine düştüm ineklerin peşine. Herkes bana hasta, ben ineklere hastayım. Gelin canlarım, gelin, gelin, gelin. Merhabalar. Mö. Canlarım, en yakın arkadaşlarım. Huhu. Merhaba canım. Merhaba tatlım. Nasılsın aşkım? İyiyim aşkım. Den dereren, dereren, den den dereren. Den dereren, dereren, den den dereren. Merhaba inek kardeşler, nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı canım? Ha, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ay ne akıllılar ya. Ben çok iyiyim. Benim adım Bahar. Sizin adınız ne? Hava çok soğuk değil mi inek kardeşlerim? Neden burada dışarıdasınız? Üşümüyor musunuz? Eve mi geldiniz? Ha, su içiyordunuz, anladım, peki. Sahibiniz nerede inek kardeşlerim? Benden korkmayın ya. Evinize mi gideceksiniz? Yok, gitmeyin. Merhaba. Aa, çoban kardeş gel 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 yanıma gel gel. İneklerin peşindesin. Ben de bu ineklerin sahibi nerede diyorum. Bak hiç beni takmıyorlar. Yok canım, yolunu da değiştirme yani, o kadar da değil. Dur bir dakika. Heh, bak kaçıyorlar benden. Tamam canım, yol veriyorum, gidebilirsin. Aa, bu bana doğru geliyor vallahi. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Kaçmayın kaçmayın. Aa, gittiler. Canım. Ben sizi çok seviyorum. Sizin sütünüzü, peynirinizi. Gel ablacığım, gel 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 yanıma. İnekler nereye gitti ya? Evlerine mi gittiler oğlum?
Evet abla, ahıra girdiler.
Ahıra mı gittiler? Merhaba, adın ne?
Aynen. Efe abla.
Efe, ben de Bahar, memnun oldum.
Yani.
Seni karşıdan gördüm, böyle bir heyecanlandım. Ben inekleri çok seviyorum. Sütünü, peynirini, etini, her şeylerini seviyorum. Kellelerini, bağırsaklarını, biz pöçük deriz, böyle kuyruklarına kadar yeriz yani, her şeyini yeriz.
Evet.
Aram iyidir. En iyi arkadaşlarım. Peki senin de en iyi arkadaşın inekler mi?
Yani ben pek bakmıyorum aslında, ben merkezde oturuyorum.
Öyle mi?
Aynen, buraya gelince öyle bir teyzemlerin yani dediğim yardım edeyim. Aynen.
Ha, bu, bu inekler kimin?
Teyzemler.
Sizin ineğiniz yok mu?
Yok, biz merkezde oturuyoruz. Bizim öyle pek inek falan yok yani bizde.
Ha, sen merkezde büyüdün öyleyse.
Ha, evet. Evet.
E peki merkezde büyüyüp hayvanlarla bu kadar nasıl e, samimi olabildin?
Yani e, benim oturduğum yerde de bayağı hayvanlar falan vardı.
Ha ha.
Oradan da işte komşularımızın da falan vardı öyle. Yani sevdik biz de öyle çocukken öyle başladı işte bizim de.
Ha. Ay ne güzel. Ya Kars'ın güzelliğine bakar mısın ablacığım ya? Bildiğin bir debi derya.
Öyledir abla.
Kar yağıyor. Manzara harika. Yani kar yağıyor ama öyle çok büyük bir soğuk da yok değil mi? Soğuk mu?
Yani büyüklerimizden gördüğümüzce kar yağınca hava da yani e, yumuşar diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Aynen, oradan da öyle.
Ha, doğru söylüyorlar.
Bence de kar yağınca hava daha da yumuşak olur. Ama burada hiç ağaç yok ya. Neden? Hiç ekmemişler değil mi? Çok nadir.
Ya o tarafta var biraz.
Evet. Peki burada yazın ne yapıyorsunuz?
Bu tarafta pek fazla yok. Yazın da yani öyle kaz, tavuk yani e, şurası yeşeriyor hep.
Hı hı.
Oraya kazları indiriyoruz. Orada oturuyoruz. Çay falan içiyoruz işte öyle.
Kazlara bakıyorsunuz.
Aynen.
Peki annem baban ne iş yapıyor?
Ee, annem çağrı merkezinde yani öyle yapanı.
Ha, çalışıyor.
Aynen.
Baban?
Ee, babam da hastanede çalışıyor öyle. Aynen.
Hastanede çalışıyor. Sen bildiğin aslında şehir çocuğusun ama köy hayatını da biliyorsun, hakimsin.
Yani aynen. Hı hı.
Peki sence şehir hayatı mı güzel, köy hayatı mı?
Ya köy hayatı daha güzel abla. Böyle yani şehirde pek yapabileceğim bir şey yok aslında ama buraya gelince her türlü şey yapabiliyorsun aslında. Yani kuzenler falan da burada. Şehir hayatında pek fazla yapılabilecek bir şey yok aslında. Hep yani gidip dolaşıyorsun ama yani buraya gelince daha fazla eğlenceli oluyor aslında.
Kaçıncı sınıfsın?
Lise ikiye gidiyorum.
Hayallerimiz var mı? Tabii ki var.
Ya ileride asker olmak istiyorum ben abla.
Rütbeli asker öyle mi?
Aynen.
Aa, inşallah oğlum, inşallah. Peki olmazsa?
Ya olmasam e, okuduğum zaten okul sağlık lisesi. Oradan sağlıktan devam edeceğiz.
Ha, sağlıkçı olacaksın.
Yani.
Baba da zaten hastanede.
Hı hı. Öyle şey doktor falan olarak değil. Hastanede şey yani öyle kantin falan.
Sağlıkçı.
Yok sağlıkçı değil.
Baban.
Hı hı, Sağlıkçı değil aynen.
Kantinci.
Kantinde falan böyle hastanede şey yapıyor bakıyor.
Peki hobi olarak hayvancılık yapacak mısın?
Öyle.
Seviyor olman beni mutlu etti Efe, biliyor musun?
Evet.
Çünkü yeni nesil gençlerimiz hiç köylerde durmak istemiyorlar. Büyük şehirlere gitmek istiyorlar. Mallarına, hayvanlarına, tarlalarına, bahçelerine sahip çıkmıyorlar. O yüzden çok üzülüyorum ben. Ee, yarın öbür gün bu hayvanlara bakacak kimse olmazsa biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, sağlıklı beslenemeyeceğiz.
Ya orası öyle abla ama yani aynen yok seviyorum abla yani eğer ileride de öyle şey olursam zaten gelip öyle köy hayatında yaşamak istiyorum yani.
Değil mi? Seviyorsan kopma. Aferin oğluma. Aferin oğluma ama muhakkak okulunu okuyacaksın, tamam mı?
Hı hı. Okuyacağım abla zaten.
Aynen, gerçekten.
Aynen.
İyi bir e, sağlıkçı ol, hedeflerine ulaş, okulunu oku. Eğitim şart evlatcığım.
Aynen abla öyle.
Değil mi?
Orası öyle aynen abla.
Canım benim, aslanım. Ay ay bu evlatçıklar, hadi gidelim. Havada çok inanılmaz güzel huzur veriyor ya. Lak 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 lak. Gel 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 gel. Gel annem gel, yemek ye ya, gel yemek ye. Aa, hiç yüzüne bakmıyorlar ya. Yemin yüzüne bakmayan kazı da ilk kez gördüm. Annem baksana. Abdullah abi buna niye? Ne oldu aşkım? Gel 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 gel. Huu. Ay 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 düşeceksin düşeceksin dur.
Köyün ismi ne söyle Çakmak.
Gel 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 gel.
Köyün ismi de.
Gel gel gel. Aman aman yem veriyorum, yem yem.
Aa, ne kadar gözü gönlü tok bunların. Allah'ım. Abdullah abi gel gel. Nerelisin?
Karslıyım.
Ya sen çok üşüyorsun. Niye üstüne bir şey giymedin?
Ne bir şey olmaz ya. Gideceğiz. on dakika sonra gideceğim ben.
Nereye gideceksin?
Evet.
Nerelisin?
Karslıyım. <laughs> Kars'ta yaşıyorum.
Burası neresi?
Burası Çakmak Köyü.
Çakmak Köyü. Üstüne niye mont giymedin?
Şu olmaz ya.
Ama çok üşüyorsun, hasta olacaksın ya. Peki bu kazlar niye yemin yüzüne bakmıyorlar?
Sen yabancısın diye <laughs> kaçıyorlar yabancı olduğu için.
Gerçekten mi? E sen ver.
Seni tilki, sen sen tilki olduğu için sen tilki zannediyorlar. Sen tilki olduğu için sen yabancı olduğu için kaçıyorlar.
Ben tilki miyim? Aşk olsun ya. <laughs> Abdullah abi ben tilki miyim ya?
Yok yok ya şeyde öyle lafın gelişi söyledim ya.
Ha. Nereye gitti kazlar? Kazlar gelin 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 gelin.
Gitti o aşağı gitti.
Hayır oraya gitmeyin.
<laughs>
Aa gittiler.
Tilki mi tazı kazların peşine düşüyor film belgeselle.
Yem de ver. Yem de verdi.
<laughs> Aklıma geldi.
Abdullah abi. Ne oldu Abdullah abi? Ha?
İyi.
<laughs> Ben de kafam buluyorsun, aşk olsun ya. Kazlar kaçtı senin yüzünden. Hadi git bir Karslı olarak kazları al gel.
Bundan sonra ya.
Ben ne bileyim nasıl alacak. Ben yabancıyım, tilkiyim.
Milletin.
Sen yerlisisin o zaman. Değil mi? Git al gel abi. Alabilecek misin bakalım? Hah, geldiler vallahi.
Ha gel bunlar da şimdi.
Abi. Gel, yem atıyorum gelmiyorlar ki. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Al yem al yem yem. Aa yemiyorlar ya. Abdullah abi al yem sen ver, belki senden yerler.
Ben ne anlayayım şimdi?
Bir, bir bu, buraya gelsinler. Gelin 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 gelin.
Eee.
Koş koş koş. Hayır hayır oraya gitmeyin oğlum.
Eee. Gelmiyorlar ki.
Nereye? Allah Allah.
Gelmiyorlar gel bunlar ya.
İneklerin yanına gittiler. Git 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 git.
Gel.
Evet evet.
Gelmiyorlar gel.
Yem ver yem. Nerede? Sen yemi ne yaptın?
Yem. Yem yet söktüm.
Nerede? <laughs> Abdullah abi yemi ne yaptın?
Ha diye ye.
Aa! Bu kazlar daha gelir mi? Ha?
Gelmezler de.
Gelmezler daha. E, ne yapalım, yemi de döktük.
Ya gitti dayım ya.
Neyse tamam Abdullah abi gel. Biz bu kazlarla uğraşamayız. Gel gel. Gel biraz seveyim seni gel. Gel.
Dursun da ya ne yapayım?
Ha, kaçmayın vallahi bir şey yapmıyorum ya. Sürü halin.
Hı.
Aa. Yok tamam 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 tamam. Evet.
Yiyemiyorlar ye.
Ben Kars'ın kazıyla baş edemedim arkadaşlar. Abdullah abiyle baş edebilirim diye düşünüyorum. Yok abi ben seninle de baş edemem.
Niye ben baş edemez?
Ne bileyim ben. Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Her şey yolunda mı? Bir selamlaşalım.
Her şey yolunda. Merhaba, nasılsın?
Merhaba ben Bahar abi.
Ben Bahar.
Abi Bahar mı?
Bahar.
Abi elimi bırak. <laughs> Sen Abdullah değil miydin?
Eee abla.
Üşüdün.
Ee, biraz ya.
Üşümekten şey, biraz hatlar karıştı galiba. Ha?
Evet, evet.
<laughs> Canım benim. Abi e, işin şakası bir yana Kars'ın neden kazı meşhur?
Kars'ın kazı yiğit, kazın meş, kazın meşhur, kazın şey meşhur, yi, lezzetli olduğu için etinin pilavı lezzetli oluyor işte ya, tandırı.
Onun için çok meşhurdu Kars. Meşhur kazı.
Peki nasıl yetiştiriyorsunuz?
Ki yediriyoruz, yiyor, ot yiyor, buğdayına veriyor, kışın oldu mu kesiyorlar. Kesir yiyorlar.
Hani bak yemediler, hepsini bıraktı gittiler. Niye?
Siz yabancı olduğu için kaç, kaçıyor yabancı olduğu için.
Bence karla karnını doyuruyorlar bunlar, değil mi?
Yok yok, buğday, buğday yiyorlar.
Ama bunların hiçbirini yemediler. Gözü gönlü toklarmış. Evet, Karslı insanların gözü gönlü tok olur mu abi?
O, o bir tok olabilir ya.
Değil mi? Kazları da insanları gibi gözü gönlü tok bence.
Olabilir. Tok, tok olabilir.
Ben Kars'ı çok seviyorum. Karslıları daha çok seviyorum abi. Sen beni seviyor musun?
Ya ben severim galiba.
Galiba. Evet. Kaç yaşındasın Abdullah abi?
kırk kişi.
Maşallah. Yenge nerede?
Yenge yok ki, bekar.
Aa niye?
Evlenemiyorum ya.
Gerçekten mi?
Evet, gerçek.
Hiç evlenmedin mi şimdiye kadar?
Yok, evlenmedim bu zamana kadar.
Ha peki hiç sevdiğin oldu mu?
Yok, sevgilim yok.
Hayır, şimdiye kadar sevdiğin oldu mu?
Yok, olmadı şimdiye kadar ya.
Hiç olmadı mı?
Yok, olmadı şimdiye kadar.
Evlenmek istedin mi?
Evlenmek istiyorum, bulamadım ya. Bir tane kafama göre bir kız.
Peki nasıl birini arıyorsun?
Nasıl düzgün, benimle ilgilenecek düzgün biri e, bulabilirim evlen. Benimle ilgilenebilecek, sevebilecek birini.
İhtiyacın var.
E, hayvancılıktan uğraşıyorum, çiftçiyim.
Peki ne iş yapıyorsun? Hiç rüyalarında görüyor musun? Tipi nasıl olmalı? Sarışın mı olsun, esmer mi olsun?
Esmer olsun ya kumral olsun.
Esmer ya da kumral olsun.
Esmer kumral şarkısı fark olmaz ya öyle için.
Fark, fark etmez.
Fark etmez.
Peki uzun boylu mu olsun?
Benimki bu uzun boylu olsun.
Zayıf olsun.
Zayıf olsun. <laughs> Kim esmer falan olsa da fena olmaz.
<laughs> Ha, anladım.
Esmer kumral sarışın.
Esmer ilk sıralamamız. Sonra kumral, sonra sarışın. Uzun boylu olsun.
Ee,
Ya sen de çok şey istemiyor musun? <laughs> Yani bu kadarı da Şam'da kayısı yani, değil mi abi?
ee, evet bir kız.
Tamam, buradan o zaman biz Türkiye'ye sesleniyoruz. Abdullah abi Kars'ın Çakmak köyünde yaşıyor.
Ee, Kars'ın
kırk iki yaşında, çiftçilik yapıyor. Hayvanları var. Kaç tane hayvanın var abi?
on tane falan var onun içinde.
Evin barkın da var değil mi?
Evin barkında var. Ev yeni yaptım ya köyde.
Hadi canım, eşyaların falan da yeni mi? Yeni mi alacaksın?
Yeni, yenidir ev.
Altın alacak, eşya, eşyaları da var değil mi?
Evet.
Gelinlik giydirecek, müstakbel bir gelin adayı arıyoruz efendim. Bir eş arıyoruz ona.
Evet.
Abi olur mu olur ya, nasip kısmet işleri bunlar.
Olur. Bir haftaya kalmaz evlenirim, bir haftaya kalmaz.
İçin öyle mi doğdu?
Öyle, öyle tahmin ediyorum
Ay inşallah ya. <laughs> İnşallah. Peki ben evlenir miyim?
ben. Sen de evlenirsin.
Ama ben bu saate kadar evlenmedim. Bu saatten sonra ben...
Belki sen de bir hafta sonra bir haftaya kadar evlenirsin, on beş güne kadar.
on beş güne kadar mı?
Bir hafta on güne kadar.
Yok canım, ben otuz beş senedir bekliyorum, on beş <laughs> günde kimi tanıyıp da evleneceğim Allah'ını seversen. Ben sen gibi öylece tuzuyla evlenemem vallahi. Beni tanımam lazım. Görmem lazım. Huyunu suyunu bilmem lazım. Boyuna posuna bakmam lazım. Ben öyle yıldırım aşkıyla yıldırım nikahıyla evlenemem Abdullah abi.
Evet.
Ani kararlara karşıyım.
Ankara'ya karşı mısın?
Evet.
Öyle olması gerekmiyor mu?
E, olabilir ya.
Değil mi? Hayır, radikal kararlar vermem gerekirse bu evlilikte olmamalı bence. Hadi evine git, üşüdün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.